Merhaba arkadaşlar, benim adım Beren ve ben bu YouTube kanalda size ticaret hakkında faydalı bilgileri gösteriyorum. Ve bu işte nasıl para kazanılır? Benim Telegram'daki de kanalım var. Ben sizi orada yirmi dört saat bekliyorum. Lütfen gelin, biz sizinle orada um, iş yapabiliriz, konuşabiliriz ve sanırım şimdi biz başlamaya hazırız. Bugün depozitomuzu yüz elli dolardan oldukça büyük bir miktara çıkaracağız. Ve ticaret sürecinde size M A C D göstergesi hakkında bir her şeyi anlatacağım. Bakalım daha fazla para kazanmama yardımcı olabilir mi? Başlayabiliriz. Örneğin burada bir anlaşmaya girmek için oldukça iyi bir durum görüyoruz. Açabiliriz. Burada ne e, görebiliriz? M A C D göstergesinden aynı çizgilere sahip olduğumuzu ve hareketimizin yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Buna ek olarak fiyatımız oldukça iyi bir destek seviyesine ulaştı. İşte böyle görünüyor. Fiyatın esas alınacağı ve artılacağı. Bu harika sevgili dostlar, ilk anlaşma. İyi bir başlangıç yapıyoruz. Anlaşmaya girmek için yeni bir durum aramaya devam ediyorum. Anlaşmamızın miktarını değiştiriyoruz. Bu noktada terfi için bir anlaşma açabiliriz. Burada M A C D göstergelerini kullanarak ne görebiliriz? Sonuçta çizgiler aç, açılmaya başlıyor. Bu bize grafikteki fiyatın da tersine döneceği ve artacağını söylüyor. Bu yüzden anlaşma yukarı doğru açıldı. Harika sonuç sevgili dostlar. Bilançoda zaten beş yüz elli dolar var. Bu çok iyi bir sonuç. Orada durmayacağız. Bir anlaşmaya girmek için benzer durumlara bakıyoruz. Benzer bazı döviz çiftlerini atlıyorum. Çünkü stratejimiz bu döviz çiftlerine uymuyor. Bu yüzden programda arıyoruz. Bu kesinlikle stratejimize uyacak ve bu anlaşmaya güvenle gireceğiz. Bu noktada terfi için bir anlaşma açabiliriz. Burada ne görebiliriz? Fiyatımız oldukça iyi bir destek seviyesine ulaştı. İşte böyle görünüyor. Fiyat zaten aktif olarak artmaya başlıyor. M A C D göstergesine göre çizgilerin tersine dönmeye ve yükselmeye başladığını da görüyoruz. Harika sonuç sevgili dostlar. Anlaşma karla, karla kapıyoruz. Bilançoda zaten bir bin dolar var. bir bin dolardan biraz üzerinde. Kanalımızda her gün ticaret göstergelerinizi analiz ettiğimiz Hatırlamakta fayda var. Nasıl kullanırım? Ve böyle devam ediyor. Ve orada durmayacağız ve daha ileriye bakacağız. Anlaşmamız, anlaşmamız miktarını değiştiriyoruz. Daha ileriye bakalım. Bu noktadan daha düşük bir anlaşma açabiliriz. Burada M A C D göstergesini kullanarak ne görebiliriz? Çizgilerin de üst seviyeye ulaştığını ve tersine dönmeye başladığını görüyoruz. Grafik ayrıca genel fiyat eğilimimizin azaldığını açıkça gö- göstermektedir. Ek olarak fiyatın zaten dayandığı ve düştüğü iyi bir direnç seviyesine sahibiz. Anlaşmayı tekrar kapatmak harika sevgili dostlar. Evet, bilan, bilançodaki iki bin doların zaten harika bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Orada durmuyoruz ve bir anlaşmaya girmek için yeni bir durum aramaya de- devam ediyoruz. Bu noktada şimdi açacağım daha düşük bir anlaşma yapabiliriz. Burada fiyatımızın çok iyi bir direnç seviyesine ulaştığını gördüm. İşte böyle görünüyor. Bundan, so- bundan sonra gördüğümüz M A C D göstergesine dayanacak ve aşağı inecek. Hayatımızın genel eğilimi de aşağı yönlü ve aynı zamanda fiyatın gelecekte düş- düşeceğini ve düşeceğini de söylüyor. Harika sonuç sevgili dostlar. Anlaşma karla kapıyoruz. Bilanço, bilançomda neredeyse dört bin dolar. Bunun çok iyi bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Yeni durumlara bakıyoruz. Telegram kanalımızda her gün bu tür ticaret stratejilerini analiz ettiğimizi hatırlatmama izin verin. Bu nedenle önceden abone olabilir ve tüm yeni stratejilerinden haberle, haberdar olabilirsiniz. Bu noktada bir promosyon anlaşması açabiliriz. Bunu şimdi yapacağım. M A C D göstergesine göre çizgilerin zaten tersine dönmeye ve artmaya başladığını görebiliriz. Fiyatımızın oldukça iyi bir destek seviyesine ulaştığını, ulaştığını da e, belirtmekte fayda var. İşte böyle görünüyor. Bunun üzerinde inşa edilip yukarı çıkaracaktır. Anlaşma plusta kapatılıyor. Strateji iyi çalışıyor ve bunun çok iyi bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Ama daha ileriye bakıyoruz. Bilançomda şimdiden altı bin dolardan fazla var. Bence bu zaten çok iyi bir miktar. Ancak orada durmayacağız ve bir anlaşma girmek için yeni bir durum aramaya devam edeceğiz.
Bu noktaya bakarız ve daha büyük bir anlaşma yapabiliriz. Burada M A C D göstergesinden ne görebiliriz? Çizginin genel resmi aşağı doğru hareket ediyor. Bu yüzden fiyatın da daha da düşeceğini söylüyor. Grafikte fiyatımızın iyi bir direnç seviyesine ulaştığını da belirtmekte fayda var. Bu, bu, bu üzerinde inşa edeceği ve aşağı ineceği gibi görünüyor. Şimdi sevgili dostlar, dokuz bin dolara bakın. Dediğim gibi fiyat daha önce e, belirlediğim seviyeden toparlandı ve düştü. Bu yüzden e, kazancımızı kazandık. Orada durmuyoruz, daha ileriye bakıyoruz. Bize e, uymayan döviz çiftlerini atlıyoruz ve stratejimiz için e, işe e, yapabileceğini arıyoruz. Bir anlaşmaya girmek için mükemmel bir durum gördüm. Kısa bir anlaşma yapabiliriz. Burada ne görebiliriz? M A C D göstergesine göre çizginin zaten üst sev-, sevi-, seviyeye ulaştığını ve tersine dönmeye başladığını görebiliriz. Grafikte fiyatın oldukça iyi bir direnç seviyesine ulaştığını da a, belirtmekte fayda var. İşte böyle görünüyor. Bunun üzerine inşa edilip aşağı inecek. Harika sonuç sevgili dostlar. Bilançomda zaten on dört bin dolar var. Bunun çok iyi bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Orada durabiliriz. Sanırım çok şey yap, yaptılar ve depozitomuzu sadece yüz elli dolar, dolardan on, on dört bin dolara çıkardık. Bunun çok iyi bir sonuç olduğunu düşünüyorum valla. Ayrıca Telegram kanalımızda göstergeleri, bunları nasıl kullanacağını ve ticaret stratejilerini her gün analiz ettiğimizi hatırlatmak isterim. Evet, ama orada duracağız. Evet dostlar, gördüğünüz gibi biz sizinle bugün on dört bin dolar kazandık. Bence bu harika oldu. Ama sanırım yeter. Evet, ben sizi benim Telegram kanalımda bekliyorum. Biz sizinle orada iş yapabiliriz. Soruları sorun. Ben sizinle orada yirmi dört saat sizi orada bekliyorum. Evet. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.